Merhabalar hepinize, hoş geldiniz. Umarım çok iyisinizdir. Şimdi sizlere merak ettiğiniz, düşündüğünüz kişilerin son zamanlarda onların gözünden nasıl göründüğünüze dair sorular soracağım, bir açılım yapacağım. Bakalım kişilerin sizlerle ilgili izlenimleri neler, nasıl görüyorlar sizi, merak ediyorlar mı? Eğer yan yanaysanız sizinle ilgili nasıl bir duruş içindeler ve sizin onlara olan yaklaşımlarınızla ilgili ne düşünüyorlar, ne hissediyorlar? Onların sizinle ilgili izlenimlerini anlatırken tabii ki kendi duygularını da dolaylı olarak öğrenmiş olacağız. Umarım merak ettiğiniz soruların cevaplarını aldığınız keyifli, bilgilendirici bir açılım olur. Başlayalım bakalım. Şimdi ilk olarak kişilerin sizin duruşunuzla ilgili son günlerde ne gördüğünü, sizin ona yaklaşımınızla ilgili ne hissettiğini bir soralım bakalım. Kader çarkı, Kupa yedilisi. Evet, sizde bir değişim görüyor galiba bu kişi ve kılıç yedilisi. Çok da açık geldi aslında mesaj. Siz son zamanlarda bu kişiye göre hayatsal, daha doğrusu sizin de çok müdahale edemediğiniz bir takım değişimler içerisine girmişsiniz. Bu yüzden çok fazla gündeminiz olabilir. Çok fazla çevrenizde, eğer bu kişiden ayrıysanız özellikle flört ettiğiniz insan olabileceğini ya da etrafınızdaki insanların sizinle çok fazla ilgilendiğini düşünüyor olabilir. Yani ilgi çektiğiniz bir dönemden geçtiğinizi düşünüyor olabilir. Kendinizde yaptığınız bazı değişimlerin dışarıdan dikkat çektiğini de düşünüyor olabilir ama sanki siz sonsuz alternatif ve olasılıklar içerisinde bir denizin içinde yüzüyorsunuz ve bu kişiden de uzak duruyorsunuz. Yani biraz özellikle ona karşı tavırlarınız değil, genel hayata karşı yaklaşımınızda da sanki çok fazla seçeneği var, birden fazla seçeneği var. Bu illa duygusal olmak zorunda da değil. İş, kariyer anlamında başarılı bir dönemden geçiyor olabilirsiniz onun gözünde. Ve bu kişiyi biraz görmezden geliyor olma ihtimaliniz de yüksek sanki. Kılıç yedilisi biraz da sanki kaçak yolları öğrendiğinizi ya da hayata karşı da biraz daha pratik davrandığınızı, öyle çok uzun uzadıya bir şeyin üzerinde durmadığınızı, çabuk çabuk bir şeyleri belki hallettiğinizi, daha kısa yollardan da gitmeyi öğrendiğinizi veya zaten halihazırda bunu biliyordunuz, şu anda da bu tavrınızı sürdürdüğünüzü düşünüyor olabilir. Biraz daha bilgi alalım. Evet, bakın esnek diyor sizin için. Bu aralar çok katı kuralları olmayan, biraz hayatı da hani gelişine de yaşayabilen, Önüne hangi alternatif olasılık çıkarsa ona göre hareket edebilen, çok disiplinli ve düzen içerisinde, katı kuralların içerisinde yaşamayan, biraz da kendi keyfine bakabilen, eğer kafası karışırsa, canı sıkılırsa bulunduğu ortamdan uzaklaşabilen, kaçabilen, hatta hazır cevap olabilen bir kişi olarak da görüyor olabilir sizi. Yan yanaysanız özellikle, hatta bu kişi sizin arkadaşınız da olabilir. Çok hazır cevap, hatta iletişimsel olarak da kestirme yolları kullanan biri gibi görünüyorsunuz sanki. Bunu da biraz kendinize ve hayatınızdaki gidişata güveninizden kaynaklı olarak görüyor. Maddi anlamda olanaklarınız olabilir, kendinize güveniyor olabilirsiniz, şanslı olabilirsiniz. Dediğim gibi sanki çok fazla alternatifiniz var. Bunu bir soralım. Sizin hayatınızda ne tür alternatifler ya da olasılıklar, sizin güvendiğiniz neler olduğunu düşünüyor? Evet, tılsım onlusu bir aile olabilir. Arkanızda olduğuna bu kişinin öyle inandığı bir aile olabilir. Gerçekten maddi anlamda çok konforlu görünüyor olabilirsiniz veya bu kişi sizi bu şekilde görüyor, izliyor olabilir. Ama sanki yaptığınız her şeyde bir konfor var ve kendinizi çok iyi, rahat hissediyorsunuz. Gelecek kaygınızın olmadığını da düşünüyor. Tılsım dokuzlusu hatta özelliğini kazanmış bağımsız bir figürden bahseder. Tılsım onlusu artık bunu yerine oturtmuştur. Artık hiçbir korkusu kalmamıştır hayatla ilgili. En azından kendi yatırımını yapmıştır. Maddi anlamda, manevi anlamda zaten doyuma ulaşmıştır gibi. Demek ki sizin bunlara güvendiğinizi düşünüyor. Ya da çok güvenmenize gerek yok. Bunu dışarıya da gayri ihtiyari sızdırıyor, yansıtıyor olabilirsiniz. Aşıklar, olumlu ilişkiler, ailenin destekleyici etkisi gerçekten çok mümkün olabilir hayatınızda veya aile gibi gördüğünüz insanların yaklaşımları, hayatınızda çok iyi tanıdığınız insanların sizi desteklemesi, sizin onları desteklemeniz, ortak müşterekte buluşabilmeniz, uyum sağlamış olmanız hayatınızda pek çok şeye. Kılıç üçlüsü, bir tane daha alalım. Ve tılsım beşlisi. Sanki hayatınızda acı yok ya da sizin hayatınızda can sıkıcı detaylarla uğraşmak yok. İşte buradan kaçıyor olabilirsiniz biraz. Belki sizin kafanızı karıştıran, şöyle alt alta da koyarsak kılıç üçlüsü, başkaları, başka insanları dert etmek, dışarıdan etki almak hayatına, çok fazla her şeyi kafaya takmak falansa eğer buradaki o ayaklarınızı yerden kesen ve rahatsızlık veren şeyler, bunlardan uzak durduğunuzu ve belki de maddi kaynaklarınızla ilgili bir sıkıntınızın olmadığını düşünüyor. Bundan gerçekten emin de olabilir. Bu onun tahminleri de olabilir. Bakalım. Burada hayatınızda olmayan ve size iyi gelen şey ona göre ne?
Düzen, aksiyon, numbing. Bakın siz bir şeylerin hesabını, kitabını yapmıyorsunuz. Kendinizi kaçak yollara sokup uyuşturmuyorsunuz. Siz uzak durmayı öğrenmişsiniz. Belki de canınızı sıkan, size rahatsızlık veren, konforunuzu bozan, sizin düzeninizi bozan şeylere adım atmıyorsunuz. Zaten kendinizi bu tür durumların içerisine de sokmadığınız için hayatınızda dolayısıyla o konfor alanınız hiçbir zaman bozulmuyor gibi görünüyor. Peki sizin bu duruşunuz ya da bu yaşayış stiliniz bu kişide nasıl bir duygu açığa çıkarıyor diye soralım. Kupa sekizlisi sanki arkada bırakılmış gibi hissediyor. Ya da belki de size eğer ayrıysanız yine o eksik olan şeyin kendisinin bu eksik olan şeyi tamamlayamadığını da hissediyor olabilir. Hani ben ona bu eksik olan şeyi sağlayamadım. Zaten burada bir tılsım beşlisi de var. Yoksunluk hissi, sizin uzak durmaya çalıştığınız, belki geride bıraktığınız, kişi kendini geride bırakılmış hissediyor olabilir. Yan yanaysanız da kupa sekizlisi sanki bende bir eksik var duygusu çok açığa çıkıyor bu kişide. Benden kaynaklı bir eksiklik var. Ya da bu bağlantıda bir şeyler eksik diyor olabilir. Kılıç Kralı nasıl hissettiriyor diye soruyoruz. Ve değnek onlusu işte sizinle ilgili net bir yaklaşım içerisine giremiyor. Ya da sanki çok fazla sorumluluk altında hissediyor kendisini. Kendisinin bir şey yapması gerektiğine inanıyor belki de. Ya da değnek onlusuyla artık hani bu konu üzerine ağırlık yapmış olabilir, ne yapacağını bilemiyor olabilir, sizinle iletişim kurmak istiyor ama bu iletişimin bütün yoğunluğu sanki onun üzerine kalmış gibi hissediyor olabilir. Şimdi siz bu açılımda bu kişiye göre çok daha özgür, bağımsız, işte bu kişiye de kendi istediği keyfine göre davranabilen ve çok da kaybedecek bir şey olmayan birisi gibi görünüyorsunuz onun gözünden. Siz her ne kadar böyle hissetmiyor olsanız bile. Ama kendisi sanki bir cenderenin içerisine sıkışmış da eğer aranızda bir şeyler toparlanacaksa var olan bir problem neticesinde bunun bütün yükü onun omuzlarına kalmış gibi hissediyor. Yani buradaki eksikliği kotarması gereken, toparlaması gereken kişinin kendisi olduğu hissine kapılıyor. Neden böyle hissediyorsun diyelim. Evet, sanki borçlu gibi hissediyor bu kişi size. En son aranızda geçenlerle alakalı özellikle bir haksızlık yaptığını düşünüyorsa size bir şey vermesi gerektiğini, bir şey söylemesi gerektiğini, gerçekten sorumluluk alarak bu yükü omuzlayarak sizin yanınıza gelmesi gerektiğini düşünüyor olabilir. Size borçlu gibi hissediyor olabilir. En son eğer ayrıysanız görüşmenizde kendisinin size vermesi, sunması gereken bir şey olduğunu düşünüyor olabilir. Beraberseniz de sanki bu ilişkide siz kenara çekilmişsiniz. Çünkü böyle bir hakkınız var ve bu kişi sanki bu kenara çekilme durumunu toparlaması gereken kişinin kendisi olduğuna inanıyor. Şimdi kartları bir toplayalım.
Sizinle ilgili izlenimlerini birazcık daha soralım. Ona göre bu davranışınız neyden kaynaklanıyor olabilir? Bunu öğrenelim. Eğer böyle keskin ya da kişiye göre keskin bir tavrınız varsa ya da çok belirgin bir duruşunuz varsa bu neyin sonucunda olmuş olabilir? Siz hep mi böylesiniz ya da? Kılıç ikilisi. Sizin bazı şeylere gözlerinizi kapattığınızı ve bazı şeyleri hayatınızda durdurduğunuzu düşünüyor bir kere. Yani ya görmezden geldiğiniz bir şeyler var artık ve bu size daha iyi geliyor. Kendi sezgilerinize dönerken dışarıdaki bazı şeyleri havada bırakıyor olabilirsiniz. Belirsizlikte bırakıyor olabilirsiniz. Ama sanki kendi içinizde bir netliğiniz var yine de. Siz arada değilsiniz. Sadece dışarıdaki insanlara ya da çevreye veya sadece bu kişiye bir şeyleri çok ikilemde, ikircikli bir pozisyonda bırakmış olabilirsiniz. Bakın yine ikilem kararlar geldi. Ve hatta hayatınızda arada bıraktığınız şey ilişkileriniz olabilir. Duygusal ilişkiler, kalbi seçimler olabilir. Veya tabii şöyle de bir ihtimalimiz var burada. Bu kişiye gözlerinizi kapatırken ya da artık bu kişiyi görmezden gelip onunla ilgili kararlarınızı durdurmuşken hayatınızda başka kişilerle başka seçimler yapmaya çok müsait görünüyor olabilirsiniz. Bu kişi şöyle de diyor. Belki onu daha çok hak eden insanlarla beraber ya da onu daha çok neşelendiren, keyiflendiren insanlarla beraber bir arada ve keyfi daha yerinde diyor sizin için. Bunun nedeni ne? Bir daha soralım ona göre. Siz bazı seçimlerinizden de pişman olmuş olabilirsiniz. Size haksızlık yapıldığını hissetmiş olabilirsiniz. Ya da belki de siz kendi seçimlerinizin sonucundan rahatsızlık duymuş, çünkü sizi kaosa sürüklemiş bazı şeyler yaşamış olabilirsiniz. Evet, bakın hayatınızdaki kendi enerjiniz veya erkekseniz de hayatınıza girmiş kadınlarla alakalı ya da bir şekilde beraber olduğunuz insanlarla alakalı bir ilişkisel problem yaşamış ve kararlarınızı daha farklı artık götürüyor olabilirsiniz ilişkilerle ilgili. Peki bu kişiye karşı yaklaşımlarınızın nasıl değişeceğini düşünüyor ya da değişir mi ona göre? Bitirdiniz mi siz bu kişiyi ayrıysanız, beraberseniz de nasıl yaklaşacağınıza inanıyor? Evet, pek umut yok dedi. Beraber olanlarınız için de sanki siz varsınız ama yok gibisiniz ya da gerçekten gündeminiz çok farklı ve çok duygusal yaklaşmıyorsunuz olaylara.
Büyücü. Bakalım. Mahkeme ve Tılsım Kraliçesi. Şimdi buradan sonra bir kere siz bir şeylerin öyle yokluğunu çekecek, kendinizi de bir yokluğun içerisine sürükleyecek biri değilsiniz. Bu kişiye ister yaklaşın, ister ondan kopun fark etmez. Son derece keskin kararlarınızın ve yargılarınızın olduğunu ve buradan sonra kendinizi her şeyin merkezine koyduğunuzu ve gerçekten bunu biraz da göstere göstere yaptığınızı bilerek de, çünkü burada büyücü de var, mahkeme de var. Şimdi kendisini de ortaya koymayı seven karakterler olarak anlatıyor sizi. Ya da bundan sonra böyle yapmanın size çok daha iyi geleceğinden emin olduğunuzu ve bunu belki bu kişinin gözüne sokacağınızı falan da düşünüyor ya da zaten sizi çok fazla izleyen, gözlemleyen biri ise de bu huzurlu haliniz, hayattan memnun haliniz ve ulaştığınız belki başarılar bu kişi tarafından bu şekilde de çok net görünüyor olabilir. Evet, siz bu kişiyi arkanızda falan bırakmış olabilirsiniz gerçekten de. Çok ağırlıklı olarak kolektifte şu an böyle bir ilişki durumu yaşanıyor olabilir. Kendisi ne yapmayı düşünüyor bu durumla ilgili? Kılıç dörtlüsü bir adım geriden belki izlemeyi düşünüyor. Araba kartı. Ama bu bir adım geriden izleme hali de sizinle arasındaki durumu atıl bir pozisyonda bırakmak ya da kenara çekmek için değil, gerçekten bir yol haritası çizmek için, bir karar aşamasında kendi bildiği şekilde durumu ilerletmek için birazcık dinlenmeye çekilebilir. Ben onun için savaşacağım dedi ya da ben onunla ilgili konuları bırakmayacağım. Burada inatçı olan bir kişi var ama kılıç beşlisi enerjisine dikkat. Değnek altılısı biraz daha belki hani olumlu bir anlamda başarmak anlamını verebilirdi ama kılıç beşlisinde hırs olabilir. Gerçekten de kişi kendi duygularını unutup sırf bir şeyleri elde etmek için yaklaşabilir. Yani burayı birazcık kendisini de iyileştirmesi gerekiyor aslında. Çünkü sizin bu tavrınız da bu kişinin birazcık ego kırılmasına neden oluyorsa eğer. Evet, sanki bu kişi sizinle arasında devam edecek bir sürecin olduğuna inanıyor ve bunun peşini pek bırakmayı düşünmüyor. Sadece belki sizin şu aralar hayatınızda aldığınız kararları sindire sindire yaşamanız için size fırsat tanımış olabilir kendi açısından tabii ki. Ama buradaki kişinin sizden pek vazgeçmeye niyeti yok gibi görünüyor. Peki siz ne yapmalısınız diye son olarak sorarak bu açılımı bitirelim. Sizin bu duruşunuz tavsiye edilen duruş mu? Kılıç dokuzlusu, değnek ikilisi Ve dünya kartı. Evet, siz artık gerçekten de bakın sizi zora sokan, mental olarak sizi zorlayan, yoran, zihninizi çok fazla bulandıran olaylar konusunda ikilemlerinizi bitirin diyor. Eğer siz bu kişiye böyle görünüyor ama içten içe arada kalmışsanız gerçekten bunu artık tamamlayın. Başladığınız noktaya geri dönmeyin. Gerçekten de olayı artık kafanızda sonlandırın. Bu kişi sizin için bittiyse bitmiş olsun. Ama eğer başlayacaksanız da bu kişiyi arada bırakmayın diyor. Ya da beraberseniz de artık kafanızda net bir tablo oluşması gerektiğini söylüyor. Çok fazla ikilemde pasifize olmanız gerekmiyor bu bağlantı içinde. Bir yandan da eğer hayal gücünüz, yaratım enerjiniz, yani içinizdeki yaratıcı enerjiyi çok fazla baskıladıysanız, çok fazla hayatın somut gerçeklerine daldıysanız, çok fazla netlik sağlamak açısından kendinizi aslında bu kişiye göre esnek görünen ama size göre katı bir tutumun içine hapsettiyseniz birazcık daha esnemeniz, hayallerinizi unutmamanız, buradaki hayaller ulaşılmayacak ve ayaklarınızı yerden kesecek, gerçekçi olmayan hayaller değil, gerçekten de size iyi gelecek ve yaratıcılığınızı geliştirecek, üretkenliğinizi geliştirecek sezgilerinizi unutmamanız, bir kutunun içine kapatmamanız gerektiğini söylüyor. Yenilenmeniz gerekiyorsa siz bunu tek başınıza da yapabilirsiniz, başka insanlarla da yapabilirsiniz. Ama bu kişiyle ilgili bir şeyleri arada bırakıyorsanız, bekletiyorsanız bu kişiye bu enerji ikilemli olarak bir müddet daha gidebilir. Belki de bu yüzden bu enerji de size bir şekilde vazgeçmeyeceğini de söylüyor bu açılım vesilesiyle. Evet, hayırlısı olsun diyelim. Umarım sizler için faydalı, bilgilendirici, keyifli bir açılım olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgilerimle hoşça kalın.